Oğlum bu kamera kalitesi ne lan? Şimdi daha iyi. Ne? Sesim mi çok kötü ya? Dur. Onu da halledelim, onu da halledelim. Nasılsınız? <laughs> Çok tahminimce çok yanlış girişler oldu ama idare edin. Şu anlık bence idealdi, güzeldi. Şu an Steam üzerinde güzel bir indirim dönemi başladı. Dönemi değil, kısa bir dönem. Çok da yüksek indirimler yok. Her oyunda da indirim yok. Bir ilkbahar kış indirimleri gibi bir şey beklemeyiniz. Ama bu minik indirim döneminde size 30 tane güzelinden oyun önereceğim. Bully %65'lik bir indirime girmiş, 24 liradan 8 liraya düşmüş. Red Dead Redemption 2. Bu oyunu tahminimce artık bilmeyen yoktur. Tarihin en iyi oyunlarından bir tanesi. 300 liradan 98 liraya düşmüş. Her indirim artık bu fiyata düşüyor. İsterseniz bekleyebilirsiniz. Yani tahminimce artacağını da sanmıyorum. Çok güzel fiyatlarda. İstersen çak, istersen bırak, sonra gelir tekrar alırsın. FIFA 23. <laughs> Days Gone. Zombili, böyle zombilere karşı savaştığımız oyunları seviyorsanız Days Gone zaten başlarda PlayStation Exclusive olan oyunları bildiğimiz üzere kaliteli. Yani belirli bir kalitenin her zaman üstünde oluyorlar PlayStation özel oyunları. O yüzden bence alabilirsiniz. Paranız varsa alabilirsiniz hocam. 330 liradan 108 liraya düşmüş. Astroneer %50'lik bir indirim. Arkadaşlarınızla bir uzayda gezinip uzayda hayatta kalma mücadelesi vermek istiyorsanız, uzaydaki yerleri keşfetmek istiyorsanız Astroneer tam size göre ve oyun 50 liradan 25 liraya düşmüş. %50'lik bir indirim lan. Arkadaşlar ben bunu yeni gördüm lan. Neyse boş verin, şişe yok. Şişe unutun. Görmüyor o şişeyi. God of War. Açıklamama gerek var mı? 330 liradan 197 liraya düşmüş. Yine aynı fiyatlarda. Tahminimce bir dahaki indirim döneminde de bu fiyatlarda olur. İlkbahar indirim dönemini bekleyebilirsiniz ya da şimdiden alın geçin. Size kalmış. Artık alın amına. Arkadaşlar hem oynadığınızda altınıza yapacağınız hem de kendinizi koruma içgüdüsüyle zombilere, garip garip canlılarla savaşmak istiyorsanız Resident Evil Village artık bence güzel de bir indirim almış. %50'lik bir indirimle 270 liradan 134 liraya düşmüş. Bu fiyata bence alınabilecek en güzel oyunlardan bir tanesi. Ben de almayı düşünüyorum. Belki onunla alakalı bir videoda gelir. Resident Evil 2 ile 3 %75'lik bir indirim alarak ikisi de 403 liradan 100 liraya düştü. Çok iyi fiyatlar bence. Resident Evil serilerini oynamak istiyorsanız yeni halleri bu şekilde fiyatlandırılmış durumda. Tercih edebilirsiniz. Ben tercih edecek gibi gözüküyorum. Ori and the Will of the Wisps.
65'lik bir indirimle çok güzel bir indirim almış. 50 liradan 16,5 lira. Devil May Cry Lunar New Year Pack. Çok güzel bir indirim bu aslında. Devil May Cry oyunlarını merak ediyorsanız ve elinizde güzel de bir para varsa bence çok iyi bir paket olacağını düşünüyorum. 1150 liradan 240 liraya düşmüş. Çok iyi bir fiyat. Devil May Cry serisini oynamak istiyorsanız hay hay hocam, çok güzel bir fiyat. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Horizon Zero Dawn. Kendisi 167 indirimde 330 liradan 108 liraya düşmüş. Güzel bir seri, tercih edebilirsiniz. Grand Theft Auto Complete Edition %70 indirimde güzel bir fiyata inmiş. 110 liradan 33 liraya inmiş. Tercih edebilirsiniz. Need for Speed Unbound. Şunu söyleyeyim, bu oyunu direkt bu fiyattan almanızı önermem ama EA Play üyeliğiniz varsa bir deneyebilirsiniz. 1100 liradan 600 liraya düşmüş. Değerlendirmek isterseniz edebilirsiniz. Abi F1 22 şu anda çok güzel bir indirimde 600 liradan 180 liraya düşmüş. Yakuza Like a Dragon. Güzel de bir indirim almış. 400 liradan 140 liraya bence isteyen alabilir. Bence güzel fiyat. Abi, Star Wars evreninde geçen bir Souls-like oyunu. Star Wars Jedi Fallen Order. EA Play üyeliğiniz varsa oynayabiliyorsunuz. 280 liradan 33 liraya düşmüş. Böyle bir oyunu 33 liraya bulmak nimet gibi bir şey. O yüzden hemen yapıştırın bence kütüphaneye. Dead Cells 108 liradan 107 liraya düşmüş. A Way Out. Bu oyunu sadece bir arkadaşınız almanız yeterli. Bir arkadaşınız alsa yetiyor. Oyun 200 liradan 40 liraya düşmüş. Çok iyi bir fiyat. Aa, abi bu oyunda hem askeri savaşlar geçirebilirsiniz hem zombili modların, mod sunucuların online'da bir sınırı olduğunu, belirli bir sınırı var ama güzel de zaman geçirebileceğiniz bir online oyun. Arma 3 170 liradan 43 liraya düşmüş. Uncharted Hırsızlar Mirası koleksiyonu iki oyun bir arada. Bu oyun şu anda çok güzel bir indirimde. Kapmak istiyorsanız kapın. Ekranda zaten. Evet, videonun sonuna geldik. İndirimlerden yararlandıysanız bu video bir like atın abi. Çünkü lazım. Kanalımız yeni açıldı. İkinci videomuz bu. İkinci videomuzdan böyle güzel bir like, güzel bir şey yaparsınız. Abone olursanız da çok sevinirim. Kanala etkileşim lazım. Ben de elimden geldiğince kaliteli video atmaya çalışıyorum. Bundan sonra bir anime videosu geliyor hocam. İnceleme videosu geliyor. İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Neyse, hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi günler diliyorum.
Sus.